Benim adım dikdörtgen prizma. Altı yüzüm var, sekiz köşem var. Bütün yüzlerim dikdörtgendir. İlaç kutusu, kibrit kutusu ve meyve suyu kutusu bana benzer. Görüşürüz.
Benim adım dikdörtgen prizma. Altı yüzüm vardır. Bütün yüzlerim dikdörtgendir. Sekiz köşem var. İlaç kutularına ve meyve suyu kutularına benzerim.
Benim adım dikdörtgen prizma.
Güle güle.
Altı yüzüm vardır, sekiz köşem vardır. Bütün yüzlerim dikdörtgendir. İlaç kutusu ve kibrit kutusu bana benzer.
Adım dikdörtgen prizma.
Görüşmek üzere.
On iki kenarım vardır. Altı yüzeyim vardır.
Arkadaşlar, benim adım dikdörtgen prizma. Altı yüzüm var, sekiz köşem var. Bütün yüzlerim dikdörtgendir. İlaç kutusu, kibrit kutusu ve, ve meyve suyu kutusu bana benzer. Güle güle arkadaşlar.
Altı yüzüm var, sekiz köşem var. Bütün yüzlerim dikdörtgendendir. İ- İlaç kutusu, kibrit kutusu ve meyve suyu kutusu bana benzer.